Evet, tabii şimdi öğrenme güçlüğü kendi içinde çeşitli varyasyonu içeren bir durum. Nasıl ki? Nasıl biz normal gelişim gösteren bireylerin birbirlerinden olan farklılıklarını hep göz önüne alarak bir yaklaşımda bulunuyorsak, aynı şey tanı almış, farklı şekillerde tanı almış bireyler içinde geçerli. Şimdi öğrenme güçlüğü dediğimiz zaman hepimizin de çok iyi bildiği gibi zeka düzeyi normal veya normalin üzerinde olan bireylerden bahsediyoruz. Buradaki en büyük, kendini en büyük problem olarak gösteren durum ise dikkat dağınıklığı oluyor. Ama bu sadece hani dikkat dağınıklığı maksatlı demeyelim. Gerçekten özellikle okuma, yazma, aritmetik alanlarında karşılaşılan güçlük ciddi anlamda hem aileyi hem o öğretmenleri hem de öğrenciyi zorlayan bir güçlük olarak görülüyor. Tabii bunun dışında bir de sözeli olmayan öğrenme güçlüğü dediğimiz bir çeşidi daha var bu durumun. Tabii bu duruma eşlik eden başka sorunlar da olabilir. Davranış problemleri olabilir, farklı türlü özel gereksinim kapsamı altında ele aldığımız durumlar da olabilir. Yani çoklu engel dediğimiz durumlar olabilir. Öğrenme güçlüğü evet bir zorluk yaşatan bir durum ama farklı engel türleriyle beraber görülebilecek bir durum. Tabii şu an ne oldu? Şu an artık pandemiyle beraber öncelikli olarak biz Mart 2020 senesinden, yani geçen sene bu zamanlardan itibaren yaşantılarımızda çok büyük değişiklikler oldu. Öncelikli olarak psikolojik olarak hepimiz, yetişkinler, gençler, çocuklar hepimiz etkilendik. Kısıtlandık, özgürlüğümüz kısıtlandı. Yani hepimizin elbette hele aralıklarla devam eden bu kısıtlamalar psikolojik olarak hepimizi yordu. Şimdi burada bir kere psikososyal olarak bu çocukların etkilenmesi durumu söz konusu oldu. Ben biraz bu şekilde gireyim istedim. Genel anlamda bize etkisi ne oldu? Sonra bunu öğrenme güçlükleriyle isterseniz keyifli bir şekilde bağlantılandırabiliriz. Bir kere iyilik hali dediğimiz, kendimizi iyi hissetme, iyilik durumumuzda biraz zorlanmalar yaşamaya başladık. Yani çocuklar fiziksel, sosyal ve psikolojik iyilik halini sürdürmek için en önemli koşullardan biri olan okul durumundan uzakta kaldı. Aynı şey siz üniversite öğrencileri için de geçerli. Şimdi okulun doğal bir ortamı vardı değerli arkadaşlarım. Şimdi ne oluyordu? Hani üniversite öğrencilerini kenara koyalım. Anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise gibi düşünelim değil mi? Öncelikli olarak milli eğitime bağlı konular olarak çocuklar sabahtan kalkarlar, bir amaç oluşuyordu hayatımızda. Okula gidiyorlardı. Yani koşa koşa daha teneffüsleri, yani daha derse girmeden evvel hareketlilikleri başlıyordu. Derste öğretmenlerinin yönlendirmeleriyle, arkadaşlarıyla beraber olarak bu yolla sosyalleşiyorlardı. Ve bu Zorlansa her birey için, zorlansak bile okul sürecinde, öğrenmeyle ilgili süreçlerde mesela zorlansak bile bizim kendimizi iyi hissetmemize yardımcı olacak şeyler vardı okulda. Tabii şu an böyle bir durum yok. Yani akranlarıyla beraber etkileşimleri azaldı bu çocukların, ne bileyim, bunun olmayışı çeşitli risk faktörlerinde elbette ki beraberinde getirdi. Tabii herkeste olduğu gibi bu özellik çocuklarda da çeşitli kişilik özellikleri var. Yani sağlıklarının risk altında olması, enfeksiyona ilişkin korku değil mi? Yani evet, şimdi belki biraz daha rahatladık ama yani burnumuzu kapının dışına çıkartırken bile ödümüz kopuyordu. Her tarafımızı poşet içerisine geçirmek gibi bir hale girdik öncelikli olarak. Şimdi çocuklar bunu görmedi mi? Gördü. Bizler aman dışarıdan geldin ellerini yıka, aman hemen üzerini değiştir, aman havalandıralım gibi şeyler çocuklara etki etmedi mi? Etti. Şimdi tabii her çocukta, her bireyde farklılık oluşabileceği gibi bu çocuklarda da kaygı, korku gibi durumlar gelişmeye başladı. Yani bunlar gerçekten zorlayıcı. Bir de öğretmenlerle görüşemiyorlar, arkadaşlarıyla görüşemiyorlar. İmkanı olsa bile kimse kimseyle görüştüğü, mesela bir sitede oturuyoruz diyelim. O sitede çocuğun yaşıtları var. Ona dahi çıkarmamaya başlamış. Şuna korkuyor. Eğer bizde bir şey varsa onlara bir şey olursa korkuları. Aslında bu güzel bir bilinç. Ama bunların tamamı hepimiz üzerinde bir etki yarattı. Evet, bizler yetişkin bireyleriz. Bu tür duyguları tolere edebilecek güce, bilince sahibiz ama çocuklarımız ne kadar buna sahip tabii ki bunu bilemiyoruz. Tabii hayal kırıklıkları, can sıkıntısı, zaman etkin geçirememe, bunların tamamı yaşanılan problemler içerisindeydi. Tabii uzun süren bu tür olumsuz durumlar bireyler üzerinde öncelikli olarak nelere sebep oldu? Bizim öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklarımız bir kere neler yaşamaya başladılar? Şimdi bizim çocuklarımızda öğrenme güçlüğü çeken çocuklarda, bu tanıyı almış çocuklarda öncelikli olarak dikkat sorunları var. Bir. Bellek sorunları olabiliyor. İki. Şimdi bütün yaş grubundaki bireyler, mesela biz sizlerle genç yetişkinlik dönemindeki arkadaşlarımızla tabii daha çok temas halindeyiz dersler içerisinde ve sizlerin de yakındıkları sorunlar içerisinde motive olamıyorum, dikkatim dağılıyor, hatırlayamıyorum gibi şikayetler olduğunu gördük. Bunların içerisinde Allah korusun enfekte olan arkadaşlarımız oldu. Olmayanlar da benzerlerini söylediler. Şimdi bizim bu çocuklarımızı gelelim. Bu genel bir yakınma. Şimdi bu çocuklarımız öncelikli olarak çeşitli yerlerden ek eğitim desteği alıyorlardı.
Alanları vardı diyelim. Hepsi almayabilir tabii ki. Veya işte özel ders takviyeleri alıyorlardı belki. Değil mi? Şimdi bunlar kesildi. Böyle olduğunda da ne oldu? Yani evin koşulları içerisinde kalındı. Öncelikli olarak bu çocukların eğitim ortamından düzenli olarak hem okuldan hem de ek eğitim desteğinden aldıkları güç kayboldu. Artı dikkat sorunlarında tabii ki buna bağlı olarak artış ve de tekrar ediyorum bellek sorunlarında da büyük bir ihtimalle artış durumu söz konusu oldu. Zaten arzu ettikleri gibi enerjilerini boşaltamadıkları için sokağa çıkarmadık, koşturamadık, oynatamadık onları. Okula götürüp orada genel anlamda hem sosyalleşme ihtiyaçlarını karşılayamadık hem de o doğal ortamdan faydalanmalarını sağlayıp enerjilerini boşaltamadık. Bunlar bize farklı şekillerde geri dönmeye başladı. Yani bu süreçte sordunuz ya neler yaşadılar, neler oldu gibi. Burada en fazla işte bu sorunlarla biz karşılaştık. Bu ek eğitim desteklerini alamamaları tabii ki durumu biraz daha zorlaştırdı diye düşünüyorum.